Görüyoruz, izliyoruz, oynuyoruz. Peki ne kadar biliyoruz? Nedir, nasıl oynanır? Başlıyor. Türklerin atasporu olan cirit, tarihte atlı askerlerin at binme ve mızrak kullanma kabiliyetlerini geliştirmek için oynadığı bir savaş sporudur. Günümüzde atlı cirit, at üzerindeki sporcunun ciritini rakibine isabetli bir şekilde atmasını amaçlayan ve kuralları olan bir spordur. yüz kırk metre uzunluğunda, kırk metre genişliğinde ve yumuşak toprak zeminli bir sahada oynanır. Sahanın her iki ucunda yedi metre genişliğinde alay durakları ve hemen önlerinde de beş metre genişliğinde yasak alanlar bulunmaktadır. Yasak alandan orta çizgiye doğru uzanan yedi metrelik kısımlarsa atış alanı olarak adlandırılır ve kesik çizgilerle gösterilir. Atlı cirit müsabakalarında her takım en az yedi oyuncu ile oyuna başlamalıdır. Seyirciyi selamlayarak meydana çıkan oyuncular iki grup halinde sıralanırlar. Saha seçimi ve ilk hücum hakkı için yapılan kura atışının ardından takımlar alay duraklarındaki yerlerini alırlar. Hakemin işaretiyle birlikte ilk hücum hakkına sahip takımdan bir oyuncu rakip takımın atış sahasına kadar ilerler. Rakip takımdan bir oyuncunun adını söyler, ciridini ona doğru fırlatır ve geri dönüp kaçmaya başlar. Davet edilen oyuncu alay durağından çıkar ve atış sahasında elindeki ciridi kaçmakta olan rakibine fırlatır. Eğil sporcu, eğil! Vay! Çok iyiydi sporcu, aferin. Cirit atılan takımdan başka bir oyuncu yerine dönmeye çalışan rakibini takibe başlar ve ciridi ona doğru atar. Oyun bu şekilde ilerler. Atlı cirit sporunda rakibin gövdesine isabet eden ciritin karşılığı dört puandır. Eğer kaçmakta olan oyuncu atılan ciriti havada yakalar ya da hamleyi boşa çıkarırsa takımına üç puan kazandırır. Ancak ciridi yakalayan sporcu alay durağındaysa bu hamlenin değeri bir puandır. Hiçbir spor müsabakasında bulunmayan rakibini affetme davranışı ciride farklı bir anlam yüklemektedir. Rakibin önünü kesip ona ciritle vurma fırsatı varken vurmayan, yani rakibini bağışlayan oyuncu takımına üç puan kazandırır. Rakip takımın alay durağına girmek, oyun esnasında attan inmek ve sporcunun ciridini elinden düşürmesi kural ihlalidir ve karşılığı bir ceza puanıdır. Atlı cirit müsabakaları kırk dakikalık iki devre üzerinden oynanır. Süre sona erdiğinde puanı en fazla olan takım oyunun galibi ilan edilir.
Spor ve erdemin bir arada sergilendiği geleneksel sporlarımızdan atlı ciriti kısaca ele aldık. Sana ve takım arkadaşlarına da teşekkürler sporcu. Harikaydınız. Görüşmek üzere.